Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdinç Şentürk. Bu videomda senin için benim işte bu on ikinci sınıf birinci mezun ve ikinci mezun senemde sıralamalarım nasıldı? yetmiş beş diploma notu beni ne kadar geriye attı? üçüncü mezun senemde işte ben bu çeşitli sebeplerden diyeyim okumaya ara verip sekiz dokuz ay boyunca işte haftanın altı günü günde on iki saat işte çalışmaya başladıktan sonra sınava son üç ay kala tekrardan hazırlanmaya başladığımda benim bu netlerim nasıldı? O son üç ayda ben nasıl çalıştım? İşte sınava son üç ayda bir ay kala ve gerçek sınav netlerim nasıldı? Biraz sana bunlardan bahsetmek istiyorum. Son zamanlarda özellikle benim videolarımın altına abi işte senin Kasım gibi netlerin nasıldı? Aralık, Ocak aylarında falan netlerin nasıldı diye çok fazla yorum geliyordu. Yani ne yazık ki ben o zamanlarda günde on iki saat işte çalıştığımdan pek böyle dersin kitabının yüzünü açacak zamanım olmuyordu. Ancak senin için bu sınava son üç ay kalaki netlerimi anlatırken de yine bu zamanlarda hangi derslere yüklenebileceğinle ilgili falan yani belli başlı tüyolar vereceğim. Yine senin için de oldukça faydalı bir video olacağına eminim. Dilersen artık fazla vakit kaybetmeden hemen videomun asıl konusuna geçelim. Şimdi ilk olarak benim on ikinci sınıf ve mezun senemdeki sıralamalarımla başlayacak olursak, benim kanalımı takip eden arkadaşlarım biliyorlardır. Ben meslek lisesi bilişim bölümü mezunuyum. Dolayısıyla bu on bir on ikinci sınıfta biz sürekli böyle mesleki eğitim aldığımızda A Y T'ye yönelik olarak bu işte fizik, kimya, biyoloji, geometri derslerini falan hiç görmedim. on ikinci sınıfa geçtiğimizde de sadece böyle haftada iki saat falan matematik dersimiz vardı. Kalan haftanın üç günü işte sabahtan akşama kadar biz zaten stajda oluyorduk. Ya benim böyle on ikinci sınıfa geçinceye kadar da sınava yönelik böyle herhangi bir çalışmam olmadı. Ben on ikinci sınıfa geçtiğimde ilk kez böyle işte baraj altından başlayıp işte yavaş yavaş çalışa çalışa bu netlerimi arttırmaya başladım. O dönem işte hala daha bu Y G S L Y S sistemi vardı. Bu T Y T A Y T sistemi. Benim mezun senemde geldi. Ben ilk kez işte üniversite sınavına girdiğimde Mart ayında işte bu Y G S'de bugünkü ismiyle T Y T sınavında yüz kırk sekiz bin sıralama yaptım. Ya yüz kırk sekiz bin sıralama belki ya çoğu arkadaşıma çok düşük bir sıralamaymış gibi gelecek olsa da ya benim on ikinci sınıfın başında barajı dahi aşamadığımı düşünecek olursa, bir de yani haftanın üç günü staj görerek yani o sıralamayı yaptığımı düşünecek olursak da ya bana göre oldukça güzel bir sıralamaydı. Kaldı ki zaten benim mezun olduğum lisede yani o dönem yani hemen de lisenin yarısı ya baraj dahi geçemedi. Geçenlerde böyle genellikle yüz seksen iki yüz puan civarlarında filandı, yani böyle ucu ucuna filan geçmişlerdi. Ya bunu da düşünecek olursak ya yüz kırk sekiz bin sıralama aslında benim için oldukça yüksek bir sıralamaydı. Zaten o saatten sonra biz bu işte A Y T derslerini falan hiç görmediğimizden ya sonrasında kalan üç ayda artık zaten tümüyle herkes çalışmayı falan bıraktı. Ancak ben yine de bu işte ben işte bu lisede bu dersleri görmedim falan deyip yani çalışmayı bırakmadım. Yine aynı şekilde ben bu istikrarlı bir şekilde çalışmalarımı sürdürdüm. Sonrasında ise bu L Y S sınavında bugünkü ismiyle A Y T'ye girdiğimde de bu işte bu T Y T kısmındaki sıralamam diyeyim ben sana yüz kırk yedi binden yüz otuz dokuz bine kadar çekmeyi başardım. Yine benim bu on ikinci sınıfta nasıl çalıştığımı falan merak eden arkadaşlarım da benim kanalımdaki bu meslek lisesinin derece yapmak videomu izleyebilirler. Orada bu on ikinci sınıfta falan nasıl çalıştığımı çok detaylı bir şekilde anlatıyorum senin için.
Birinci mezun seneme geldiğimizde ise artık benim böyle ders çalışmak için çok da uzun bir zamanım olduğunda ben tümüyle derslere yüklendim. Artık böyle günlük nasıl diyeyim ben sana böyle sekiz on saat civarı falan çok rahat ders çalışıyordum. Bu şekilde ben işte bu sıkı, düzenli ve istikrarlı bir şekilde çalışmalarımı devam ettirip Mart ayında tekrardan bu Y G S sınavı, bugünkü ismiyle işte T Y T sınavına girdiğimde geçen sene on ikinci sınıfta yüz kırk sekiz bin olan sıralamamı kırk üç bine kadar çekmeyi başardım. Ancak geçen sene benim bu yetmiş beş diploma notum hiç geriye atmamıştı. Sıralamam sabit kalmıştı. Ancak bu yetmiş beş diploma notu ilk kez beni o zaman geriye attı ve işte kaç bin geriye atmıştı? üç bin falan geriye attı. O Y G S sınavında işte kırk üç binden kırk yedi bine kadar geriye attı. Yine ben bu önümüzdeki üç ayda da çalışmalarımı aynı şekilde devam ettirdim. Bu üç ayın sonucundaysa bu L Y S sınavında, bugünkü ismiyle A Y T sınavında ben o kırk yedi bin olan sıralamamı otuz bir bine kadar çekmeyi başardım. Ancak yine diploma notum düşük olduğu için, yetmiş beş olduğu için beni bir üç bin kişi daha geriye attı ve ben birinci mezun senemde de bu sıralamam otuz dört bin geldi. Yine benim bu birinci mezun senemde nasıl çalıştığımı merak eden arkadaşlarım da kanalımda yine onun da bir tane videosu mevcut. Ben bunların hepsini bir tane oynatma listesi oluşturmuştum zaten kanalımda. Yine onun linkini de aşağıda açıklamalar kısmına koyarım. Benim videomda senin için bu sınav sonuç belgelerimi falan hepsini göstermenin yanı sıra o dönem benim tuttuğum bir tane de günlüğüm falan vardı. Onları falan da okuyorum senin için. Yine o videomda senin için oldukça faydalı olacağına eminim. O videomun linkini de ben yine bu videomun altında açıklamalar kısmına koyarım. Ben bu şekilde işte on ikinci sınıfın başında baraj altından başlayıp bu sıralamamı birinci mezun senemde otuz dört bine kadar çekmeme rağmen ya benim hala sıralamam istediğim bölüm için yetmiyordu. Öyle olunca da ben tercih yapmadım. Ancak tercih yapmasam da artık çeşitli sebeplerden değil benim okumaya ara verip işte çalışmam gerekti. Öyle olunca da ben işte Haziran'ın sonlarında bu Mart'ın ortalarına kadar böyle işte sekiz dokuz ay boyunca haftanın altı günü günde on iki saat çarşıda bir işte çalışmaya başladım. Tahmin edeceğiniz üzere de bu çarşıda çalıştığım süre zarfında da yani hiçbir şekilde benim böyle dersin kitabın yüzünü açacak zamanım olmuyordu. Ancak bu iki bin on sekiz yılında sınav sisteminin değişmesiyle ya acaba dedim işte bu kalan üç aylık sürede tekrardan çalışmaya başlasam acaba yapabilir miyim falan diye. Öyle olunca ben işte Mart ayının başlarında böyle ortaları gibi falan diyeyim ben sana. Tekrardan bu üniversite sınavına hazırlanmaya başladım. Ancak ben bu son üç ayda da tümüyle işten çıkmadım. Bu çalıştığım yerle falan görüşüp işte sabahları e, ders çalışıp akşamları ise böyle saat e, dörtten ona kadar da işte çalışıyordum. Sadece bu sınava son bir ay kala artık seri deneme sınavlarına başlamamla birlikte falan tümüyle işten ayrıldım. Yine benim o dönemlerde yaşadıklarımı merak eden arkadaşlarım da aşağıda açıklamalar kısmında koyacağım oynatma listesinde yine o videomu da ulaşabilirsin. Şimdi benim bu sınava son üç ay kala, bir ay kala ve gerçek sınavdaki netlerime gelecek olursa ben bunları sana her ders için sırayla anlatmak istiyorum ki bu derslere benim işte nasıl çalıştığımla ilgili de belli başlı şeyleri biraz daha detaylı şekilde anlatabileyim sana. Şimdi ilk olarak matematik dersiyle başlayacak olursak benim Mart aylarında falan bu T Y T matematikteki ilk netlerim böyle yirmi üç yirmi beş net aralığında falan değişiyordu diyebilirim.
Ben geçen sene zaten hatta on ikinci sınıfta da ya bu matematik konularını falan baştan sona bitirmiştim. Öyle olunca tekrardan böyle en baştan ben matematik çalışayım gibi bir çaba içine girmedim. Zaten senin de böyle sınava son üç ay kala falan çoğu arkadaşımın bu T Y T matematik konularını bitirmiş olacağını düşünüyorum. Ha eğer sen hala bu T Y T matematik konularını bitirmemişsen dahi, ya şu an ben bu videoyu çekerken sınava beş altı ay gibi bir süre var. Böyle hiç e, temeli olmayan bir arkadaşım dahi ya rahatlıkla böyle iki ay içerisinde bu e, T Y T matematik konularını en azından bir tane kitaptan rahatlıkla bitirebilirsin. Bu sınava son üç ay kalaysa ben bu T Y T matematikteki tekrarlarımı yapmak için böyle sürekli düzenli olarak işte branş denemesi falan çözüp bu genel, genel denemelerimi falan çözüp buralardaki işte deneme analizlerimi falan yaptıktan sonra bu deneme analizlerime göre böyle en çok zorlandığım, en çok yanlışım çıkan konulara falan böyle nokta atışı olarak gidip o konulara çalışıyordum. Yani böyle bildiğim, zaten iyi olduğum konulara falan tekrar tekrar çalışmadım. Sınava son bir ay kalaysa ben her gün işte böyle haftanın beş altı günü diyeyim ben sana. Sabahları bir tane T Y T genel denemesi, öğleden sonra ise bir tane A Y T denemesi yaparak ilerliyordum. Benim bu şekilde bir çalışmayla ortalama olarak işte bu üç ayın sonunda böyle son bir ayında falan diyeyim ben sana. Benim T Y T matematikteki netlerim otuz otuz beş net bandına falan sabitlenmişti. Gerçek sınava girdiğimde ise benim T Y T matematikte otuz iki doğru dört yanlışım vardı. Son denemelerde yaptığım netlere göre yani T Y T matematik netlerim benim biraz düşük gelse de yani sınavın zorluk düzeyine göre idealdi diyebilirim. Üçüncü olarak T Y T Fen'e geldiğimizde ise ben zaten doktor olmayı istediğimde benim bu çalışmaktan en çok keyif aldığım dersler bu fen dersleri diyebilirim. Yani bana otur işte sabahtan akşama kadar fizik, kimya, biyoloji çalış desen yani hiç sıkılmadan rahatlıkla çalışabilirdim. Yani o derece çok seviyordum. Sınava son üç ay kalaysa benim bu T Y T fen netlerim genel olarak böyle on üç on beş net aralığında falan değişiyordu. Yine matematikte olduğu gibi öncesinde bu T Y T fen konularını da ben tam olarak bitirdiğimden dolayı ya baştan sona böyle tekrar amaçlı bir çalışayım bu konuları falan demedim. Yine matematikte olduğu gibi aynı şekilde haftada böyle iki üç tane T Y T fen branş denemesi çözüp bunların deneme analizlerini yapıp sadece böyle en çok yanlışım çıkan ve işte eksik olduğum konulara falan çalıştım. Bunun haricinde ise bu sınava son üç ay kala ben neredeyse tümüyle bu A Y T matematik ve A Y T fen konularına yüklendim diyebilirim. Sınava son bir ay kalaysa daha önce de söylediğim gibi her gün işte düzenli olarak T Y T ve A Y T denemesi yaparak ilerledim ben. Benim bu sınava son bir ay kala fen netlerim ise genel olarak böyle on beş on yedi net aralığında filan değişiyordu. Yani gerçek sınava girdiğimizde ise benim T Y T fende on dokuz doğru bir yanlışım vardı. Yani bu T Y T fen netlerim de ya benim normalde yaptığımdan çok daha yüksek geldi diyebilirim. İkinci dersimiz Türkçe'ye geldiğimizde ise beni şu an izleyen arkadaşlarım belki birçoğunun yani en iyi olduğu ders Türkçe olsa da ya açıkçası benim sınavlarda en çok sinirimi bozan ders Türkçeydi. Çünkü ben ya deneme sınavlarında falan süreyi yetiştirmekte falan bayağı sıkıntı yaşıyordum ve Ya açıkçası Türkçeyi de o sebepten pek fazla sevmiyordum. Çok fazla zamanımı alıyordu. Benim sınava son üç ay kala Türkçe netlerim ise genel olarak böyle yirmi üç yirmi beş net aralığında falan değişiyordu diyebilirim. Ben bu Türkçe dersinde biraz işte yavaş olduğumdan dolayı ilk bir ay iki güne bir işte süre tutarak kendime bir tane paragraf rutini oluşturdum. Bu ilk bir ay bu paragraf rutinimi uygularken de haftada bir tane ben e, T Y T genel denemesi çözüyordum. Bu denemelerdeki işte deneme analizlerimi falan yapıp bu eksiğim olan e, Türkçedeki dil bilgisi kurallarına falan yüklendim. Bu dil bilgisinin kısmındaki eksiklerimi falan bitirdikten sonra ise haftada iki üç tane T Y T Türkçe e, branş denemesi çözmeye başladım. Ve benim bu T Y T Türkçe netlerimi en hızlı arttırdığım dönem bu düzenli olarak e, Türkçe branş denemesi çözmeye başladığım zamanlar oldu diyebilirim. Sen de eğer ki şu anda bu T Y T Türkçe en azından bir veya iki kitaptan tam olarak bitirdiysen, bu dil bilgisi kurallarında falan herhangi bir eksiğin yoksa, ya ben işte baştan sona tekrardan bu Türkçe soru bankalarını bitireyim veya hatta paragrafta hızlıysan böyle paragraf soru bankası çözmene falan da gerek yok. Direktman böyle T Y T Türkçe branş denemesi çözerek e, ilerletecek olursan Türkçeni, e, emin ol bu Türkçe netlerin en hızlı bu branş denemesi çözerken falan e, ilerliyor. Ya sana da bu şekilde çalışmanı tavsiye ederim. Benim bu şekilde bir çalışmayla işte bu branş denemeleriyle falan sınava son bir ay kalaki netlerim böyle otuz otuz beş net aralığında falan değişiyordu. Hatta ben yani otuz netin altına düştüğünü hiç hatırlamıyorum yani son bir ayda. Ancak böyle otuz beş netin üzerine çıktı ya bayağı olmuştur yani beş altı defa falan rahat çıkmışımdır otuz beş netin üzerine. Ancak gel gör ki ben bu potansiyelimi gerçek sınavda gösteremedim. Ya öyle olunca benim T Y T Türkçe netlerim yani sınava son bir ay kala yaptığımdan bayağı düşük geldi. Benim gerçek sınavdaki T Y T Türkçe netlerim kırk soruda işte otuz doğru sekiz yanlışım vardı. Açıkçası ben bu işte otuz doğru sekiz yanlış ya benim normalde son bir ayki netlerimden düşük olsa da ben o net gördüğümde dahi bayağı sevinmiştim. Çünkü ben yani sınav anında yani öyle bir psikolojiyle çözdüm ki Türkçeyi. Yani ben böyle yirmi netim falan var zannediyordum. Ya böyle yirmi sekiz neti görünce açıkçası bayağı mutlu olmuştum. T Y T kısmında son olarak sosyale geldiğimizde ise yine bu fen derslerinde olduğu gibi ben sosyale de çalışmayı çok seviyordum. Hatta böyle işte sayısal eşit ağırlıkta olduğu gibi işte böyle matematik e, fen ve böyle matematik Türkçe yerine böyle fen sosyal diye bir branş olsaydı ben kesinlikle onu seçerdim. Bu sınava son üç ay kalaysa e, benim bu T Y T sosyaldeki netlerim genel olarak böyle beş on net aralığında falan değişiyordu. Benim bu T Y T sosyal netlerimin düşük olmasının sebebi ise ben işte bu Y G S'den kalma alışkanlık bu T Y T sosyali en sona bıraktığımdan dolayı bu T Y T sosyal konularını ben yetiştiremiyordum. Sınava son üç ay kalaysa benim sosyale yönelik açıkçası böyle çok da aman aman bir çalışmam olmadı. Ancak ben bu sosyali çalışmayı çok sevdiğimden dolayı bu işte bu ders molalarımda, işte geceleri eve gittiğimde veya böyle sabah erken kalktığımda filan ya sanki böyle dizi izlermiş gibi ya böyle bir saat kimi zaman işte ne kadar molam varsa işte on beş yirmi dakikalığına falan ya oturuyordum böyle tarih, coğrafya, felsefe konu anlatım videoları falan izliyordum. Ya onun haricinde de sosyale yönelik benim çok da bir çalışmam olmadı. En son bu sınava son bir ay kalaysa ben bu işte beş on netle başlayıp Bu netlerimi son bir ay içerisinde böyle on beş net civarına falan sabitlemiştim. Ancak benim bu gerçek sınavdaki sosyal netlerim yani normalde işte son bir ay yaptıklarımdan daha düşük geldi. Benim gerçek sınavda tarihim fulldü. Coğrafyada ise bir tane yanlışım vardı. Ancak bu felsefe din kısmında filansa ya böyle bir iki soruya falan anca bakabilmişimdir. Sınav son bir dakika kala filansa bu önceden işte geçen sene tanıdığım bir arkadaşım şey demişti bana. İşte kanka ben de sınava son bir dakika kala böyle işte bütün işte bu e, felsefe din sorularını falan salladım. Oradan işte bana fazladan bir iki net falan geldi demişti. Ben de sınava son dakikalarında falan bir an aklıma o geldi. Böyle sınava son böyle otuz saniye kırk saniye falan kala böyle artık en son optimi vesaire falan hepsini toplamışım. Lan dedim zaten yattı, battı balık yan gider. Böyle rastgele bu felsefe din sorularını falan salladım ben. Tabii benim şansım yine her zaman gibi yaver gitti ve yani o yaptığı, salladığım bu yedi sekiz sorudan sadece bir tanesi doğru çıkmıştı. Yani gerisi hep yanlıştı. Bunun sonucunda işte arkadaşlar o yüzden şeylerinizi e, sınav anında sallamayın. Eğer bir soruyu bilmiyorsanız yapmayın. E, benim bunun sonucunda gerçek sınavda sosyal netimse yirmi soruda on iki doğru sekiz yanlışım vardı. Şimdi bütün bu T Y T netlerimi toparlayacak olursam benim sınava son üç ay kala Mart ayı içerisinde bu T Y T netlerim genel olarak böyle altmış yetmiş net civarlarında falan değişiyordu. Ancak daha önce de söylediğim gibi benim bundan öncesinde bu T Y T konularını falan hepsini baştan sona bitirmiştim. Sadece ben tekrar amaçlı olarak düzenli olarak bu deneme sınavlarımı çözüp işte deneme analizlerimi falan yapıp bu en çok unuttuğum, zorlandığım konulara falan gidip nokta atışı olarak çalıştım. Onun haricinde ise ben o son üç ayda yani neredeyse tümüyle full işte A Y T matematik ve fen ağırlıklı olarak çalıştım. Bu şekilde bir çalışmanın sonucunda ise benim sınava son bir ay kalan netlerim artık işte o girdiğim deneme sınavının zorluk düzeyine göre de genel olarak böyle doksan ile yüz beş net aralığında falan değişiyordu. Gerçek sınava geldiğimizde ise biraz artık bu sınavı yetiştirmekte zorlandığımdan dolayı diyeyim ben sana. Benim gerçek sınavda da işte kaç seksen sekiz doksan net civarı falan yapmıştım. Bu şekilde bu yaptığım doksan netle benim sıralamam o sene işte iki bin on sekiz yılında T Y T'de otuz dört bin sıralamam vardı. Ancak benim diploma notum da çok düşük olduğundan, yetmiş beş olduğundan bu diploma notu beni yaklaşık olarak sekiz bin geriye attı ve benim T Y T'deki yerleştirme sıralamam kırk iki bin geldi. Ancak kendimde zaten T Y T kısmında çok daha fazla bir beklentim yoktu. Çünkü önceki senelerde falan da benim bu T Y T puanlarım hep düşük geliyordu ve ben genel olarak A Y T kısmında toparlıyordum. Biraz da bu sebepten zaten A Y T ağırlıklı olarak çalışmıştım. Çünkü T Y T kısmı biraz da senin bu işte sınav anındaki psikolojine, soruları yetiştirip yetiştiremediğine vesaireye falan işte böyle sınavın zorluk düzeyine göre falan çok fazla değişiyor. Ancak A Y T kısmı böyle süre konusunda falan bir sıkıntı yaşamadığın için tümüyle artık sen ne kadar çalıştıysan, ne kadar bilgin varsa ya bunu rahatlıkla kağıda aktarabiliyorsun. Ben de bunu bildiğim için sınava son üç ay kala neredeyse tümüyle A Y T ağırlıklı olarak çalıştım.
Şimdi benim A Y T netlerime geldiğimizde ilk olarak matematikle başlayacak olursam, ya ben sınava son üç ay kala belki bu T Y T kısmında çok fazla çalışmasam da yani hayvan gibi bu A Y T matematik ve fen kastım diyebilirim. Çünkü ben bu geçen seneki deneyimlerimden de biliyordum ki ya ben T Y T konularını ne kadar fazla çalışırsam çalışayım, ya T Y T kısmında illaki bir yerlerde tıkanacağım ve benim böyle sıralamamı ileri atmamı sağlayacak asıl olan bu A Y T konuları olacağını ben biliyordum. Ya bu sebepten de neredeyse full A Y T ağırlıklı olarak çalıştım son üç ayda. Ve benim böyle sınava son üç ay kala A Y T matematik netlerim genel olarak böyle yirmi yirmi üç net aralığında filan değişiyordu. Ben geçen seneden zaten bu A Y T matematik konularını büyük oranda bitirmiştim. Ancak böyle unuttuğum kısımlar falan oldukça olduğundan ilk başta bu A Y T matematikteki unuttuğum ve zorlandığım kısımlara falan baştan sona çalıştım. Sonrasında ise bu işte e, trigonometridir, limit, türev, integraldir filan. Onlar için de baştan sona birer tane daha fasikül bitirdim. Bunun haricinde ise bu ilk başlarda ben çok fazla A Y T kısmında deneme yapmıyordum. Sadece haftada bir tane A Y T genel denemesi falan yapıyordum. O kadar. Böyle sınava son iki ay kala filansa haftada genel olarak iki üç tane falan A Y T denemesi falan yaptım ben. Sınava son bir ay kalaysa artık e, haftanın işte beş altı günü her gün işte sabahları T Y T, öğleden sonraları ise A Y T denemesi yapıyordum. Bu şekilde bir çalışmanın sonucundaysa benim e, A Y T netlerim e, matematik kısmında bu sınava son bir ay kala falan otuz otuz beş net bandında falan değişiyordu. Yine gerçek sınava girdiğimde de bu net bandında geldi. Benim gerçek sınavda A Y T matematikte otuz üç doğru beş yanlışım vardı. Bu sebepten eğer ki sen de şu sıralar işte bu T Y T konularını büyük oranda bitirdiysen ya bundan sonrası için biraz daha böyle A Y T ağırlıklı olarak çalışacak olursan senin için çok daha faydalı olacaktır. Çünkü ya T Y T konularını sen ne kadar çalışırsan çalış, ya o sınav anındaki psikolojin vesaire filan ya ister istemez insanı biraz etkileyebiliyor. Bir de ilk girdiğin sınav olduğu için bir süre sıkıntısı olduğu için. Ancak bu A Y T kısmında ya gerçekten ne kadar çalışırsan bu emeklerin karşılığını alıyorsun. Son olarak A Y T Fen'e geldiğimizde daha önce de söylediğim gibi benim hedefim doktor olmak olduğundan ben bu A Y T Fen derslerine falan da çalışmayı oldukça çok seviyordum. Ya ben e, lise hayatımda hiç bu A Y T Fen derslerini görmesem de birinci mezun senemde bu A Y T Fen derslerinde ben baştan sona bitirmiştim. Ancak uzun zamandır tekrar etmediğimden falan ya ben konuların çoğunu unutmuştum. İlk böyle Mart'ın başlarında da benim A Y T Fen netlerim genel olarak böyle yirmi yirmi beş net aralığında falan değişiyordu. Ben o saatten sonra A Y T Fen kısmında neredeyse tümüyle konu ağırlıklı olarak çalıştım. İlk bir ay böyle haftada bir tane falan A Y T genel denemesi çözüyordum. Sınava son iki ay kalaysa bunu biraz daha arttırıp haftada iki üç tane falan böyle A Y T branş denemesi çözüp haftada bir tane de A Y T genel denemesi çözüyordum. Sınava son bir ay kalaysa daha önce de söylediğim gibi her gün artık sabahları T Y T, A Y T, öğleden sonraları ise A Y T denemesi çözerek ilerledim. Ve benim sınava son bir ay kala A Y T fen netlerim ise genel olarak böyle otuz otuz beş net aralığında falan değişiyordu. Yine gerçek sınava girdiğimde de bu netler civarında geldi. Benim gerçek sınavda A Y T fende otuz altı doğru dört yanlışım vardı. Şimdi son olarak bütün bu netlerimi toparlayacak olursak sınava son üç ay kala A Y T kısmında benim netlerim genel olarak böyle kırk elli net civarında falan değişiyordu. Sınava son bir ay kalaysa bu netlerimi artık ben altmış yetmiş net aralığına kadar sabitlemiştim.
Yine gerçek sınavda da bu net aralığında geldi. Benim gerçek sınavda yaklaşık olarak böyle altmış yedi netim falan vardı. Ben bu A Y T kısmında yaptığım altmış yedi netle en son işte T Y T kısmındaki otuz dört bin olan sıralamamı on üç bine kadar çekmeyi başardım. Benim o zamana kadarki hedefim her zaman tıp kazanmaktı. Ancak böyle tercih döneminde biraz daha böyle meslekler hakkında araştırma yapmamla birlikte ya benim için böyle tıp okumaktan ziyade ya diş hekimliğinin daha uygun bir meslek olduğuna karar verdim ve tercih listemde de sadece bu diş hekimliği fakültelerini yazdım. Şu anda ise Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinde okuyorum ve okuduğum bölümde de oldukça memnunum. Arkadaşlar benim sınava son üç ay kalaki netlerim genel olarak bu şekildeydi. Dilerim sen de sene sonunda hedeflediğin bölümü kazanıp ya üniversiteye yerleşmiş olursun. Ya emin ol bu lise hayatı ile üniversite hayatı birbirinden çok farklı şeyler ve ya hele ki bir de istediğin bölümü kazandıysan emin ol bütün bu şu anki çalıştığın, zorlandığın zamanlara kesinlikle sonuna kadar değiyor. Bundan sonraki yeni videolarımda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.